Kotum vardı, kusura bakmayın, o yüzden onu göstermemeye şey yapıyorum.
Girdik mi yayına?
Evet.
Tamam. 10 saniyemiz falan var bizim.
10 saniye. Tamam. A-Spor dışında herkes hazır mı?
Evet, hazırız. Bizde voleybol maçı var.
Tamam. Soru kimle başlayalım? Sorusu olan Yakup Bey'le başlıyoruz o zaman.
TRT güzel.
Erdem Bey.
Fenerbahçe zaten ya, biz kasacağız.
Evet, başlayalım.
Biz okeyiz.
Yakup Bey buyurun.
Evet Erden Bey, gündemde malum dün yayınlanan hakem toplantısındaki bir görüntü vardı. Bugün Türkiye Futbol Federasyonu bu görüntünün tamamını yayınladı ama dün özellikle sadece Galatasaray maçındaki pozisyonun yayınlanmasıyla ilgili sizin düşünceniz nedir?
Ya başından beri söylüyoruz. Dediğim gibi neredeyse 13-15 aydır söylüyoruz. En son bununla ilgili çok genel bir hatta spesifik birçok boyutu da olan ama çok şey bir çağrı yapmıştık bundan 5 ay önce. Yani futbolda temiz eller başlamalı diye. Onun da madde madde aslında bu bir manifesto gibiydi. Madde madde de altını doldurduk. O maddelerle ilgili TFF'ye resmi müracaat yaptık. İşte bu tip. Çünkü sonuçta şöyle bir şey var. Herkesin şikayetçi olduğu ama yapan da şikayetçi olduğu için kimin yaptığı belli olmuyor. Biz de diyoruz ki toplumu rahatlatmak gerekiyor. Hakikaten de sürekli bir mağdur edebiyatı oluşturup sürekli mağdur oluyoruz diye insanları manipüle etmek işi çok farklı boyuta getiriyor. Çok bu işin temizlenmesi için çok şeffaf olmak gerekiyor. Bugün federasyonun o tüm yayını açıklaması ne kadar işin ne varsa karında dökülüyor. Dolayısıyla şeffaflık her şeyin çözümü. Şimdi dün bir şey planlı bir şekilde çok sistemli ve aslında hepimizin alışık olduğu Amerika'dan bir operasyon. Önceden bağlantıları olan söylenilen o hesap eskiden farklı bağlantıları da varmış. Hatta sürekli bizi suçladıkları FETÖ ile ilgili bağlantıları da olduğu söylenen bir hesap üzerinden böyle bir şey yayınlanılıyor. Ve kesilip biçilip sadece bir kısmı yayınlanıyor. Bu işten bizi kurtaracak hepimizi, sonuçta futbolun tüm paydaşları aynı dertten müzdarip. Dediğim gibi hakkı yiyen de puanı gasp eden de aynı dertten müzdarip olduğunu söylüyor. Gasp edilen de. Bunun için nedir en büyük çare? Tekrar tekrar bunun çağrıda bulunacağım sonuna kadar, böyle olana kadar. Gelin yani sosyal medya baskısıyla, medya baskısıyla, çünkü medyada da birçok yorumcu, yazar bu baskıdan ötürü veya farklı ilişkilerden ötürü, onu ben bilemem, objektif yorumlar yapmıyor.